Elif'ciğim az sonra yayın, yanındayız. Sen hazırlıklara devam ederken biz Feridun Hocam'la birlikte sivilce problemi olan genç kardeşlerimize şöyle güzel bir tarif verelim. Değil mi hocam?
Aynen öyle. Bu denenmiş, denenmiş, çok basit, çok kolay.
Sivilce çok önemli çünkü.
Herkesin yapabileceği bir şey.
Mısınız? Mutfağa geçelim mi?
Haydi buyurun.
Elif'cim de hazırsa, siz de hazırsanız peynirli mısırımızı patlatmak üzere mutfağımıza geçelim. Ama en çok ben keki merak ediyorum. <laughs> Acaba kek pişti mi, pişmedi mi? Hazır oldu mu, olmadı mı?
Bence kek hazır oldu. Önce patlamış mısırı ocağa koyalım. O arada o kavrulurken keki servis yapalım, olur mu?
Tamam.
Şimdi keki hatta istiyorsan, çok merak ediyorsan şöyle açayım bak.
Ya yok artık, harika olmuş.
Bak bak bak. Çok güzel oldu. Birazdan ters çevireceğim. Ters çevrilebilecek mi, bilemeyecek mi onu göreceğiz. <laughs>
Keki
Bence çe- çe- çevrilemezse de ne oluyor?
Bazen ters çevrilebiliyor, bazen çevrilemiyor.
onu da göstereceğiz.
Kaşıkla servis yapıyoruz.
Tamam.
Onun için de şurada sunum da hazırladım hocam. Şimdi patlamış mısır, peynirli, kaşar peynirli, acılı, harika patlamış mısır için tencereye, tavaya, wok tavada olabilir. Şöyle yağı koyuyoruz, tamam mı? Ondan sonra da böyle altını açıyoruz. Sonrasında mısırları çok ilginç bir şekilde yapacağım. Şöyle içine koyduk, tamam mı? Sonra mısırları böyle kavuruyoruz. Bildiğin hani şöyle her tarafı aynen şehriye kavurur gibi patlamış mısırı özellikle birazcık kızmış yağda, kızmış ocakta kavurursanız çok daha iyi olur.
Şehriye kavurur gibi.
Bakın her tarafına gidecek kadar yağ var. Sonrasında böyle bir iki dakika sıcaklığın her tarafa gitmesi için kavurduktan sonra onun altını kapattım hocam ben. Orada kalabilir.
Yok. O ocak çok yavaş da acaba şuna mı alsak diye söylüyorum.
Yo yo buharlı.
İyi mi?
Evet evet gayet iyi bu.
İyi, tamam o zaman.
Gayet iyi. Şimdi bakın şehriye kavurur gibi, pirinç kavurur gibi, soğan kavurur gibi bu mısırları yağın içerisinde böyle birazcık bir iki dakika kavurduk. Şimdi elimde süzgeç var, kapak yok. Neden? Çünkü kapak olduğu zaman buharlaşıyor ve patlamış mısırı yumuşatıyor.
Aa evet.
Evet, ben onu istemiyorum. Onun için böyle metal bir süzgeci böyle kapağı kapatıyorum. Pıt pıt pıt, hem buradan o kadar güzel bir görüntü oluyor ki hem de böyle buharla üstüne damla su damlamıyor. Onun için gerçekten çok güzel.
Ay şahane.
Bunu bıraktık. Burada böyle
Ben evde ne yapıyorum biliyor musun? Ee, şeyi önlemek için. Yağlı kağıt var ya.
ha
Yağlı kağıdı kesip üzerine koyuyorum ama.
hiç gerek yok. Bak böyle metal bir tane koy.
E, bunu bilmiyordum ki.
Evet, şimdi ben bunu göstermiş oldum.
O zaman yağlı kağıda da delik delmek lazım.
Evet.
Delmezsek gene buharlaşır.
Tabii.
Evet hocam.
Şimdi burada
Özür dilerim, gidiyorum.
<laughs> Ya bir şey söyle. Hocam gelin ne olur. Lütfen şuraya yazalım mı? Doktor Feridun Kunak. Gerçekten her şeyi bilen adam.
Estağfurullah, estağfurullah,
evet, aynen öyle.
Gerçekten mutfakta.
estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah.
Her şeyi biliyor hakikaten.
Yani zaten uzmanlık konunuzda hocam hayranız biz ekip olarak size.
Meraklıyım sadece ondan dolayı. Estağfurullah.
Şimdi kaşar peynirin malzeme listesini saymadım ama kaşar peynirli patlamış mısırın böyle rendelenmiş kaşar peyniri var. iki üç tane sivri biberi doğradım. Acı seviyorsanız acı pul biber veya toz biber ve tuz var. Bu kadar patlamış mısırın malzemeleri. Mısır da böyle burada bakın cosur cosur şu anda
Ama tabii şimdi önemli olan bunlar nasıl o e, biberle, peynirle, soslarla birleşecek.
Birleşecek. Birleşecek. Göstereceğim. Tamam. O orada şimdi patlarken.
Ah, mısır patlamaya başladı, buyurunuz.
Gel.
Evet bakın patlıyor mısırımız. Güzel güzel patır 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 hepsi patlayacak. Bu şekilde kavrulduğu zaman hani patlamamış mısır kalmıyor dibinde hocam. Hepsi hepsi patlıyor.
Hmm. Çünkü buharlaştırmıyor, nemlendirmiyor, kolayca patlıyor.
Aynen. Bir de kavurduğunuz için her tarafı yağ oluyor. Hani daha güzel böyle patır patır patlıyor. Böyle ben çok seviyorum bu görüntüyü.
Mısırı nasıl biberle ve peynirle harmanlayacağız? Hadi o zaman yine mutfağa gidelim. Mutfakta sevgili Elif bizi bekliyor. Oh, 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 oh.
<laughs> Nasıl oldu? Bak ben böyle kızartıyorum.
Vallahi
Benim tabii ki evdeki tavam ve süzgecim tam uyuyor. Burada birazcık etrafa da hatta daha kapalı bir süzgeç varsa daha iyi olur ara ara.
böyle tırtıklayabiliyor muyuz böyle burada?
Tabii ki tırtıklayabilirsin. Tuzsuz şu anda.
Hmm.
Şimdi böyle patlamış mısırı yaptık. Sonra tepsiye döküyoruz, fırın tepsisine.
Çok güzel.
Bak böyle
Hmm.
güzelce fırın tepsisine aktarıyoruz. Ondan sonra şunu senin yemen için kenara koyayım. <laughs> Sonrasında üzerine tuzu koyuyoruz. Böyle tuz oranını tabii istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Kaşar peynirinde tuzu var tabii ki. Sonrasında kırmızı pul biber veya böyle toz biber, acıysa, acı seviyorsanız. Çok değişik bir tarif oluyor. Hatta ben bunu bazen karamelle çikolatayla da yapıyorum. Hiç yaptın mı öyle?
Ay dur şunu bitirdikten sonra da tarifini alacağım.
Evet.
Çocuklar için çikolatalı mısır. O da çok güzel oluyor değil mi? Onu da tarifini alacağım biraz sonra senden.
Çikolatalı da çok güzel oluyor. Ve bayağı böyle sivri biberi doğradım. Görüntüye bakar mısın? Hiç böyle bir şey yedin mi?
Börek gibi olacak şimdi.
Ya
Tabii.
Sonra da üzerine yok.
börek gibi mi?
Evet.
Çok çok değişik oluyor. Gerçekten çok değişik o. Kaşar peynir. Şu anda kaşar peynirleri de üzerine giriyor ve fırında kaşar peynirler eriyinceye kadar beş dakika altı dakika eriteceğiz. Sonra böyle kaşar peynirler bazı mısırlara yapışacak. Hepsi bazen birleşecek.
Evet.
Allah'ım ne kadar tatlı oluyor biliyor musun? Vallahi çok tatlı oluyor.
Bu akşam yem atıştırmalı yemek gibi olacak.
Akşam yemeği de olabilir.
Yani öğün yerine de geçecek. Her şey var içinde.
Hocam bu ne yemeği? Bu benim şey dizi izlerkenki atıştırmalığım.
Yok canım. <laughs> Her şey var ama içinde.
Ama
Bak kalsiyum var, protein var, çok güzel meyve var.
<laughs> Elif biz bunu dizi izlerken
vallahi ben ben zaten e, patlamış mısırı her seferinde yapıyorum, her dizide.
hocamın neden fit olduğu anlaşıldı şimdi bak.
<laughs> O zaman haydi fırına gidiyorum.
<laughs> Kaç dereceyle?
iki yüz derece ya da yüz doksan derecede kaşar peynirler eriyinceye kadar, sonra böyle hepsi birleşecek, böyle hepsi buradan aşağıya akacak falan, çok değişik gözükecek.
Allah Allah.
Tadı da çok güzel olacak. Biberli, kaşar peynirli patlamış mısır fırına gidiyor. Sonrasında
Şimdi zaten çıkartacağız hemen fırından. Göreceksiniz öyle fırına gidiyor derken dakikalar içerisinde kalmayacak.
aynen
Hatta siz de ekranda kalarak şahit olabilirsiniz bu duruma.
peynir eriyecek.
Evet.
Ee, çünkü biraz peynirler eridikten sonra fırından hemen alacağız onu.
Of, mis gibi. Bunları da biz yeriz diye düşünüyorum.
Peki e, bir... şu anda bizi ekranda yalnız bırakmayanlar, dedim ya size dakikalar içerisinde şahit olacaksınız.
Bak bak bak.
Fırından çıkaracağız.
Bak bak nasıl eridi kaşarlar. Sana söylemek istediğim şuydu. Bak böyle uzuyor, gördün mü kaşar peynirler? Ve bunun lezzeti o kadar güzel oluyor ki şimdi siz şaşıracaksınız. Ya Elif, bu peynirlerle, bu kaşar peynirlerle bu mısır nasıl olacak diye gerçekten tadına doyamayacaksınız. Hani derler ya, müdavim miydi hocam?
Evet.
Müdavim mi olacak? <laughs> Alışkanlık yapacak.
Müdavim yani alışkanlık yapacak sizde.
Ben de yapıyor valla. Baksanıza.
Allah Allah, valla.
Acı acı böyle. Of, bitti valla.
İsterseniz acı koymayabilirsiniz çocuklarınız acı sevmezse.
Bir tadabiliyor muyuz havada?
Tadabilirsin hayatım. Tadabilirsin. Hocam siz de tadın.
Bakayım.
Siz biliyorsunuz, size yapmıştım zaten daha önceden.
Tamam. Ben biliyorum, evet. Bir de tahinlisini yapıyor Elif Hanım bunu.
A-
Bir de tahinlisini de yaparız önümüzdeki günlerde.
Nasıl?
Ay müthiş. O kadar güzel olmuş ki. Dener misiniz lütfen?
Bunu akşam kilo almak istemeyenler bunu akşam yapıp yiyebilirler.
Bakın.
Bu tok tutucu özelliği de var. Mükemmel bir nimet, kaçırmayın derim.